Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, önümüzde Eyyam-ı biyz oruçları var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men sâme eyyâmel biyz, kim eyyam biyz orucu tutarsa, parlak günler orucu demek. Es-sâlise aşara ve râbi'a aşara vel hâmise aşara, on üç, on dört, on beş. Şimdi Recep'in on üçü kıymetli kardeşlerim yirmi dört Ocak Çarşamba, yirmi beş Ocak Perşembe, yirmi altı Ocak Cuma. Yani çarşamba, perşembe ve cuma üç gün peş peşe tutarsak çarşambaya on bin sene, perşembeye yüz bin sene, cuma gününe kıymetli kardeşlerim e'atâullah ecra selâseti miyeti elfi senetin üç yüz bin senelik ibadet sevabı yazılacak. Bu çok efendim faziletli bir oruçtur kıymetli kardeşlerim. Mutlaka tutalım, paylaşalım, insanlara ulaştıralım, insanların bu oruçları tutmasına vesile olalım. Recep-i Şerif'te bu oruçları tutanlar kabir azabı bile görmeyeceği rivayetlerde var. Allahu Teala cümlemize takva üzere tamamlamayı nasip eylesin kardeşlerim.